Merhaba sevgili izleyenlerim. Uzunca bir aradan sonra yeni bir videoda yine birlikteyiz. Biz doğru bulsak da bulmasak da üstün yetenekli çocuklar meydan okumayı seviyorlar. Hatta öğretmenlerinin bilgi ve becerileri üzerinden kendilerinin farklılığını ortaya koymaya bayılıyorlar. İşte tam burada birçok öğretmen bu tür yaklaşımları çocuğun kendisini provoke ettiği yönünde algılıyor. Bu noktada öğretmenlerimizin sakin olmalarını öneriyorum. Ve onlara diyorum ki, endişelenmeyin. Üstün yetenekli çocuğun hedefinde sizler yoksunuz. Onun asıl kaygısı potansiyelinin ürün ve performansa dönüşemeyecek olması duygusudur. Öğretmenler üstün yetenekli çocukların yeteneklerini sunabilecekleri ortamları hazırlamaları halinde bu çocuklar meydan okuma gibi bir çaba içerisinde bulunmayacaklardır. Hatırımdayken ifade etmeliyim, öğretmenlerin onları disipline etme konusuna gelince, pozitif disiplin ilkelerini uygulamadığınız sürece asla e, istenilen verimi elde etmeniz mümkün olmayacaktır. Yeni bir videoda başka bir konuyla tekrar görüşebilmek umuduyla. Şimdilik hoşça kalın.